Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda İngilizce eğitim serimize devam edeceğiz. Bu videoda işleyeceğimiz konu arkadaşlar, İngilizce'de feelings karakter konusunu işliyorduk hatırlarsanız. Bunda arkadaşlar 41'den 50'ye kadar olan kelimeleri ve cümleleri işleyeceğiz. Feelings karakter konusunun son kelime işleme videosu da buydu arkadaşlar. Bundan sonra Türkçe translation'ı yapacağız arkadaşlar. Türkçe çeviriyi yapacağız. Yeni kavramımıza geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle devam edelim şuradan. Gördüğünüz gibi buradan şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Ondan önce size göstermek istediğim bir şey var. Arkadaşlar bildiğiniz üzere arkadaşlar ben A1 seviye İngilizce çalışıyordum BTK Akademi'den. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bakın burada A1 seviye İngilizce çalışıyorum. Sizin de buraya girip çalışmanızı tavsiye ediyorum. BTK Akademi çok iyi arkadaşlar. Şu an ben %5 ilerleme kaydettim. Harcanan süre 18 dakika 44 saniye gördüğünüz gibi. Buradan böyle yavaş yavaş ilerleyeceğim arkadaşlar. Size şurada eğitimlerimi de göstereyim. Gördüğünüz gibi bakın burada eğitimler var. Ben şöyle A1 seviye İngilizceden göstereyim. Arkadaşlar burada ben şöyle yapıyorum. İlk bir videoyu tamamıyla izliyorum arkadaşlar. Hiç not almıyorum. Hemen ardından ikinci izleyişimde arkadaşlar not alarak ilerliyorum. Mesela arkadaşlar bir video 10 dakika ise ben bu 10 dakika içerisinde ilk videoyu 10 dakika izliyorum hiç durdurmadan, aksatmadan. İkinci izleyişimde arkadaşlar not alarak izliyorum. Bu şekilde ilerlersem çok hızlı ilerlerim diye düşünüyorum. Hemen biz feeling karakter konusundan videomuza devam edelim. Başlayalım arkadaşlar. Sensitive hassas ya da duyarlı demek arkadaşlar. She is sensitive. O kız hassas ya da duyarlıdır. To loud noises. Şuna bakalım arkadaşlar. She is şöyle. O yüksek seslere karşı hassastır. Şöyle şunu silersek yüksek seslere karşı hassastır. Tamam. İkinci kelimemiz arkadaşlar confused, kafası karışmış demek. I am confused, benim kafam karıştı. About the homework. Evde çalışırken benim kafam karıştı demek sanırsam. Yok, ödev miydi? Ödev konusunda kafam karışır. Homework ev ödevi demek. Lonely yalnız demek. He feels lonely. O erkek yalnız hissediyor. In the big city. Büyük şehirde o erkek yalnız hissediyor demek. Curious meraklı. The child is curious. Çocuklar meraklı. About the stars. Şöyle şuna bakabiliriz sadece. Yıldızlar hakkında. Çocuklar yıldızlar hakkında meraklıdır demek. Ambitious hırslı demek arkadaşlar. She is ambitious. O kız hırslı and ve wants to win. Şuna da bakalım arkadaşlar. Kazanmak istiyor. O kız hırslı ve kazanmak istiyor demek. Responsible sorumlu demek arkadaşlar. He is responsible for his work. O erkek sorumludur for his work. Evi için. Onun evi için. Yok, onun çalışması için. O erkek sorumludur onun çalışması için olması lazım. Yaptığı işten sorumludur. Tamam. O erkek yaptığı işten sorumludur. Irresponsible arkadaşlar sorumsuz demek.
Don't be irresponsible. Sorumsuz olma with your tasks. Görevlerinde. Görevlerinde sorumsuz olma demek arkadaşlar. Moody karamsar, dengesiz ruh hali demek. She is moody today, be careful. She is o kız karamsar. O kız bugün karamsar. Be careful. Şöyle şuna bakalım arkadaşlar. Bugün biraz asabi, dikkatli ol. O kız bugün asabi, dikkatli ol demekmiş arkadaşlar. Patient sabırlı demek arkadaşlar. The teacher is very patient with students. Öğretmen çok sabırlıdır öğrencilerine karşı. Öğretmen öğrencilerine karşı çok sabırlıdır demek. Evet arkadaşlar, geldim. Bunun cümlesi yanlışmış arkadaşlar, onu düzelttim. Şöyle son kelimemiz arkadaşlar. Impatient sabırsız demek. Don't be impatient and wait for your turn. Sıranızın gelmeyi sabırsızlıkla bekleyin diyor arkadaşlar. Yani don't be impatient and wait for your turn. Sıranızın gelmesini sabırsızlıkla bekleyin diyor. Şöyle bakalım isterseniz. Sabırsızlanmayın ve sıranızın gelmesini bekleyin gibi gibi arkadaşlar. Bakalım bir. Don't be impatient, sabırsızlanmayın. And ve wait for your turn. Sıranızın gelmesini bekleyin. Evet arkadaşlar, feelings karakter konusu bitti. Sırada arkadaşlar bunların İngilizce kelimelerinin, İngilizce cümlelerinin Türkçe çevirileri kaldı arkadaşlar. Şurada noktalar koyduğumuz gibi, gördüğünüz gibi noktaları koymuşuz. Bu noktalar arkadaşlar Türkçe translation'lar gelecek. Ve BTK Akademi'ye de arkadaşlar devam edeceğiz. Sizin de böyle yapmanızı, benim gibi yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A1, A2, Basic User, B1, B2, Independent User, C1, C2, Proficient User. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bence buradan devam edin. Hem burada C1'e kadar olan eğitimler var. C2'yi göremedim ama A1, A2, B1, B2 ve C1 var. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Bu videoda arkadaşlar Feelings karakter konusunu bitirdik. 50. kelimede yaptık ve <clears throat> çok verimli bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.